Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 30. Lemanın ikinci nüktesi ve in min şeyin illa indena hazainuhu ve ma nunezziluhu illa bi kaderin ma'lumin ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam veyahut ismi azamın altı nurundan bir nuru olan Adl isminin bir cilvesi birinci nükte gibi Eskişehir hapishanesinde uzaktan uzağa göründü. Onu yakınlaştırmak için yine temsil yoluyla deriz. Şu kainat öyle bir saraydır ki o sarayda mütemadiyen tahrip ve tamir içinde çalkalanan bir şehir var. Ve o şehirde her vakit harp ve hicret içinde kaynayan bir memleket var. Ve o memlekette her zaman mevt ve hayat içinde yuvarlanan bir alem var. Halbuki o sarayda, o şehirde, o memlekette, o alemde o derece hayretengiz bir muvazene, bir mizan, bir tevzin hükmediyor. Bilbedaha ispat eder ki, bu hadsiz mevcudatta olan hadsiz tahavvulat ve varidat ve masarif, her bir anda umum kainatı görür, nazarı teftişinden geçirir, bir tek zatın mizanıyla ölçülür, tartılır. Yoksa balıklardan bir balık 1000 yumurtacık ile ve nebatattan haşhaş gibi bir çiçek 20.000 tohum ile ve sel gibi akan unsurların inkılapların hücumuyla şiddetle muvazeneyi bozmaya çalışan ve istila etmek isteyen esbab başıboş olsalardı veyahut maksatsız serseri tesadüf ve mizansız kör kuvvete ve şuursuz zulmetli tabiata havale edilseydi, o muvazene-i eşya ve muvazene-i kainat öyle bozulacaktı ki, bir senede belki bir günde hercümerc olurdu. Yani deniz karma karışık şeylerle dolacaktı, taaffün edecekti. Hava gazat-ı muzırra ile zehirlenecekti. Zemin ise bir mezbele, bir mezbaha, bir bataklığa dönecekti. Dünya boğulacaktı. İşte cesed-i hayvaninin hüceyratından ve kandaki küreyvat-ı hamra ve beyzadan ve zerratın tahavvülatından ve cihazat bedeniyenin tenasübünden tut, ta denizlerin varidat ve mesarifine, ta zemin altındaki çeşmelerin gelir ve sarfiyatlarına, ta hayvanat ve nebatatın tevellüdat ve vefiyatlarına, ta güz ve baharın tahribat ve tamiratlarına, ta unsurların ve yıldızların hidemat ve harekatlarına, ta mevt ve hayatın, ziya ve zulmetin ve hararet ve bürüdetin değişmelerine ve dövüşmelerine ve çarpışmalarına kadar o derece hassas bir mizan ile ve o kadar ince bir ölçüyle tanzim edilir ve tartılır ki, akl-ı beşer hiçbir yerde hakiki olarak hiçbir israf, hiçbir abes görmediği gibi, görmediği gibi, hikmet-i insaniye dahi her şeyde en mükemmel bir intizam, en güzel bir mevzuniyet görüyor ve gösteriyor. Belki hikmet-i insaniye o intizam ve mevzuniyetin bir tezahürüdür, bir tercümanıdır. İşte gel güneş ile muhtelif 12 seyyarenin muvazenelerine bak. Acaba bu muvazene güneş gibi adl ve kadir olan Zat-ı Zülcelal'i göstermiyor mu? Ve bilhassa seyyarattan olan gemimiz yani küre-i arz, bir senede 24.000 senelik bir dairede gezer, seyahat eder ve o harika süratıyla beraber zeminin yüzünde dizilmiş, istif edilmiş eşyayı dağıtmıyor, sarsmıyor, fezaya fırlatmıyor. Eğer sürati bir parça tezid veya tenkis edilseydi, sekinesini havaya fırlatıp fezada dağıtacaktı. Ve bir dakika belki bir saniye muvazenesini bozsa dünyamızı bozacak, belki başkasıyla çarpışacak bir kıyameti koparacak. Ve bilhassa zeminin yüzünde nebati ve hayvani 400.000 taifenin tevellüdat ve vefiyatça ve iaşe ve yaşayışça rahimane muvazeneleri ziya güneşi gösterdiği gibi bir tek zat-ı adl ve rahimi gösteriyor. Ve bilhassa o hadsiz milletlerin hadsiz efradından bir tek ferdin azası, cihazatı, duyguları o derece hassas bir mizanla birbiriyle münasebettar ve muvazenettedir ki, o tenasüp, o muvazene bedahat derecesinde bir sani adl ve hakimi gösteriyor. Ve bilhassa her ferdi hayvaninin bedenindeki hüceyratın ve kan mecralarının ve kandaki küreyvatın ve o küreyvattaki zerrelerin o derece ince ve hassas ve harika muvazeneleri var, bilbedaha ispat eder ki, her şeyin dizgini elinde ve her şeyin anahtarı yanında ve bir şey bir şeye mani olmuyor. Umum eşyayı bir tek şey gibi kolayca idare eden bir tek Halık-ı Adl ve Hakim'in mizanıyla, kanunuyla, nizamıyla terbiye ve idare oluyor. Haşrin mahkeme-i kübrasında mizan-ı azim-i adaletinde cin ve insin muvazene-i amallerini istibad edip inanmayan, bu dünyada gözüyle gördüğü bu muvazene-i ekbere dikkat etse elbette istibada kalmaz. Ey israflı, iktisatsız, ey zulümlü, adaletsiz, ey kirli, nezafetsiz, bedbaht insan! Bütün kainatın ve bütün mevcudatın düstur hareketi olan iktisat ve nezafet ve adaleti yapmadığından umum mevcudata muhalefetinle manen onların nefretlerine ve hiddetlerine mazhar oluyorsun. Neye dayanıyorsun ki umum mevcudatı zulmünle, mizansızlığınla, israfınla, nezafetsizliğinle kızdırıyorsun? Evet, İsmi Hakim'in cilve-i azamından olan hikmet-i amme-i kainat, iktisat ve israfsızlık üzerinde hareket ediyor, iktisadı emrediyor ve İsmi Adl'ın cilve-i azamından gelen kainattaki adalet-i tamme, umum eşyanın muvazenelerini idare ediyor ve beşere de adaleti emrediyor. Sure-i Rahman'da وَسَمَاءَ رَفَعَهَا وَوَدَعَ الْمِيزَانَ أَلَّا تَطْغَوْا فِي الْمِيزَانِ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ ayetindeki dört mertebe, dört nevi mizana işaret eden dört defa mizan zikretmesi, kainatta mizanın derece-i azametini ve fevkalade pek büyük ehemmiyetini gösteriyor. Evet, hiçbir şeyde israf olmadığı gibi hiçbir şeyde de hakiki zulüm ve mizansızlık yoktur. Ve İsm-i Kuddüs'ün cilve-i azamından gelen tanzif ve nezafet bütün kainatın mevcudatını temizliyor, güzelleştiriyor, beşerin bulaşık eli karışmamak şartıyla hiçbir şeyde hakiki nezafetsizlik ve çirkinlik görünmüyor. İşte hakaik-i Kur'aniye'den ve desatiri İslamiye'den olan adalet, iktisat, nezafet, hayat-ı beşeriyede ne derece esaslı bir düstur olduğunu anla ve ahkam-ı Kur'aniye ne derece kainatla alakadar ve kainat işine kök salmış ve sarmış bulunduğunu ve o hakaiki bozmak, kainatı bozmak ve suretini değiştirmek gibi mümkün olmadığını bil ve bu üç ziya-i azam gibi rahmet, inayet, hafiziyet misüllü yüzer ihatalı hakikatler haşri, ahireti iktiza ve istilzam ettikleri halde hiç mümkün müdür ki kainatta ve umum mevcudatta hükümferma olan rahmet, inayet, adalet, hikmet, iktisat ve nezafet gibi pek kuvvetli ihatalı hakikatler haşrin ademiyle ve ahiretin gelmemesiyle merhametsizliğe, zulme, hikmetsizliğe, israfa, nezafetsizliğe, abesiyete inkılap etsinler. Haşa, 100.000 defa haşa. Bir sineğin hakkı hayatını rahimane muhafaza eden bir rahmet, bir hikmet acaba haşri getirmemekle umum zişuurların hadsiz hukuku hayatlarını ve nihayetsiz mevcudatın nihayetsiz hukuklarını zayi eder mi? Ve tabiri caiz ise rahmet ve şefkatte ve adalet ve hikmette hadsiz hassasiyet ve dikkat gösteren bir haşmet-i rububiyet ve kemalatını göstermek ve kendini tanıttırmak ve sevdirmek için bu kainatı hadsiz harika sanatlarıyla, nimetleriyle süslendiren bir saltanat-ı uluhiyet, böyle hem umum kemalatını hem bütün mahlukatını hiçe indiren ve inkar ettiren haşirsizliğe müsaade eder mi? Haşa! Böyle bir cemal-i mutlak, böyle bir kubh-u mutlaka bilbedaha müsaade etmez. Evet, ahireti inkar etmek isteyen adam evvelce bütün dünyayı bütün hakaikiyle inkar etmeli, yoksa dünya bütün hakaikiyle 100.000 lisanla onu tekzip ederek bu yalanında 100.000 derece yalancılığını ispat edecek. 10. ses kat'i delillerle ispat etmiştir ki, ahiretin vücudu dünyanın vücudu kadar kat'i ve şüphesizdir. İsmi Azam'ın altı nurundan üçüncü nuruna işaret eden üçüncü nükte. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti ayetinin bir nüktesi ve bir ismi azam veya ismi azamın altı nurundan bir nuru olan ismi hakemin bir cilvesi Ramazan-ı Şerif'te Eskişehir hapishanesinde görüldü.
Ona yalnız bir işaret olarak 5 noktadan ibaret üçüncü nükte acele olarak yazıldığı müsvedde halinde kaldı. Üçüncü nüktenin birinci noktası, 10. sözde işaret edildiği gibi İsmi Hakem'in tecelli azamı şu kainatı öyle bir kitap hükmüne getirmiş ki, her sayfasında yüzer kitap yazılmış ve her satırında yüzer sayfa derc edilmiş ve her kelimesinde yüzer satır mevcuttur ve her harfinde yüzer kelime var ve her noktasında kitabın muhtasar bir fihristeciği bulunur bir tarza getirmiştir. O kitabın sayfeleri, satırları ta noktalarına kadar yüzer cihette nakkaşını, katibini öyle vuzuhla gösteriyor ki o kitabı kainatın müşahedesi kendi vücudundan 100 derece daha ziyade katibinin vücudunu ve vahdetini ispat eder. Çünkü bir harf kendi vücudunu bir harf kadar ifade ettiği halde katibini bir satır kadar ifade ediyor. Evet, bu kitab-ı kebirin bir sayfası zemin yüzüdür. O sayfada nebatat, hayvanat taifeleri adedince kitaplar birbiri içinde beraber bir vakitte yanlışsız gayet mükemmel bir surette bahar mevsiminde yazıldığı gözle görünüyor. Bu sayfenin bir satırı bir bahçedir. O bahçede bulunan çiçekler, ağaçlar, nebatlar adedince manzum kasideler beraber birbiri içinde yanlışsız yazıldığını gözümüzle görüyoruz. Gözümüzle görüyoruz. O satırın bir kelimesi çiçek açmış, meyve vermek üzere yaprağını vermiş bir ağaçtır. İşte bu kelime muntazam, mevzun, süslü yaprak, çiçek ve meyveleri adedince Hakem-i Zülcelal'in meth-ü senasına dair manidar fıkralardır. Güya çiçek açmış her ağaç gibi o ağaç dahi nakkaşının medihelerini teganni eden manzum bir kasidedir. Hem güya Hakem-i Zülcelal zeminin meşherinde teşhir ettiği antika ve acip eserlerine binler gözle bakmak istiyor. Hem güya o Sultan-ı Ezeli'nin o ağaca verdiği murassa hediye ve nişanları ve formaları, hususi bayramı ve resmi küşadı olan baharda padişahının nazarına arz etmek için öyle müzeyyen, mevzun, muntazam, manidar bir şekil almış ve öyle hikmetli bir şekil verilmiştir ki her bir çiçeğinde, her bir meyvesinde birbiri içinde çok vecihler ve deliller ile nakkaşının vücuduna ve esmasına şehadet ederler. Mesela her çiçekte, her bir çiçekte, her bir meyvede bir mizan var ve o mizan bir intizam içinde ve o intizam tazelenen bir tanzim ve tevzin içinde ve o tevzin ve tanzim bir zinet ve sanat içinde ve o zinet ve sanat manidar kokular ve hikmetli tatlar içinde bulunduğundan her bir çiçek o ağacın çiçekleri adedince Hakem-i Zülcelal'e işaretler ediyor. Ve bu bir kelime olan bu ağaçta bir harf hükmünde olan bir meyvede bulunan bir çekirdek noktası bütün ağacın fihristesini, programını taşıyan küçük bir sandukçadır.
Ve hakeza. Buna kıyasen kainat kitabının bütün satırları, sayfeleri böyle ismi hakem ve hakimin cilvesiyle yalnız her bir sayfası değil, belki her bir satırı ve her bir kelimesi ve her bir harfi ve her bir noktası birer mucize hükmüne getirilmiştir ki, bütün esbab toplansa bir noktasının nazirini getiremezler, muaraza edemezler. Evet, bu Kur'an-ı Azimi kainatın her bir ayet-i tekviniyesi o ayetin noktaları ve hurufu adedince mucizeler gösterdiklerinden elbette serseri tesadüf, kör kuvvet, gayesiz, mizansız, şuursuz tabiat hiçbir cihetle o hakimane, basirane olan has mizana ve gayet ince intizama karışamazlar. Eğer karışsaydılar elbette karışık eseri görünecekti. Halbuki hiçbir cihette intizamsızlık müşahede olunmuyor. Üçüncü nüktenin ikinci noktası iki meseledir. Birinci mesele, 10. sözde beyan edildiği gibi nihayet kemalde bir cemal ve nihayet cemalde bir kemal elbette kendini görmek ve göstermek, teşhir etmek istemesi en esaslı bir kaidedir. İşte bu esaslı düstur-u umumiye binaendir ki bu kitab-ı kebir-i kainatın nakkaş-ı ezelisi bu kainatın her bir sayfasıyla ve her bir satırıyla, hatta harfleri ve noktalarıyla kendini tanıttırmak ve kemalatını bildirmek ve cemalini göstermek ve kendisini sevdirmek için en cüz'iden en külliye kadar her bir mevcudun müteaddit lisanlarıyla cemali kemalini ve kemali cemalini tanıttırıyor ve sevdiriyor. İşte ey gafil insan, bu hakimi, hakemi, hakimi zülcelali vel cemal sana karşı kendisini her bir mahlukuyla böyle hadsiz ve parlak tarzlarda tanıttırmak ve sevdirmek istediği halde sen onun tanıttırmasına karşı imanla tanımazsan ve onun sevdirmesine mukabil ubudiyetinle kendini ona sevdirmezsen ne derece hadsiz muzaaf bir cehalet, bir hasaret olduğunu bil, ayıl. İkinci noktanın ikinci meselesi. Bu kainatın sani kadir ve hakiminin mülkünde iştirak yeri yoktur. Çünkü her şeyde nihayet derecede intizam bulunduğundan şirki kabul edemez. Çünkü müteaddit eller bir işe karışsa o işi karıştırır. Bir memlekette iki padişah, bir şehirde iki vali, bir köyde iki müdür bulunsa, o memleket, o şehir, o köyün her işinde bir karışıklık başlayacağı gibi, en edna bir vazifedar adam o vazifesine başkasının müdahalesini kabul etmemesi gösteriyor ki, hakimiyetin en esaslı hassası elbette istiklal ve infirattır. Demek intizam vahdeti ve hakimiyeti infiradı iktiza eder. Madem hakimiyetin bir muvakkat gölgesi muavenete muhtaç ve aciz insanlarda böyle müdahaleyi reddederse, elbette derece-i rububiyette hakiki bir hakimiyeti mutlaka, bir kadir-i mutlakta bütün şiddetiyle müdahaleyi reddetmek gerektir. Eğer zerre kadar müdahale olsaydı intizam bozulacaktı.
Halbuki bu kainat öyle bir tarzda yaratılmış ki bir çekirdeği halk etmek için bir ağacı halk edebilir bir kudret lazımdır. Ve bir ağacı halk etmek için de kainatı halk edebilir bir kudret gerektir. Ve kainat içinde parmak karıştıran bir şerik bulunsa en küçük bir çekirdekte de hissedar olmak lazım gelir. Çünkü o onun numunesidir. O halde koca kainatta yerleşmeyen iki rububiyet bir çekirdekte, belki bir zerrede yerleşmek lazım gelir. Bu ise muhalatın ve batıl hayalatın en manasız ve en uzak bir muhalidir. Koca kainatın umum ahval ve keyfiyatını mizan-ı adlinde ve nizam-ı hikmetinde tutan bir kadir-i mutlakın aczini hatta bir çekirdekte dahi iktiza eden şirk ve küfür ne kadar hadsiz derecede muzaaf bir hilaf, bir hata, bir yalan olduğunu ve tevhid ne derece hadsiz muzaaf bir derecede hak ve hakikat ve doğru olduğunu bil. Elhamdülillahi alel iman de. Üçüncü nokta, Sani Kadir ismi Hakem ve Hakimiyle bu alem içinde binler muntazam alemleri derc etmiştir. O alemler içinde en ziyade kainattaki hikmetlere medar ve mazhar olan insanı bir merkez, bir medar hükmünde yaratmış. Ve o kainat dairesinin en mühim hikmetleri ve faydaları insana bakıyor. Ve insan dairesi içinde dahi rızkı bir merkez hükmüne getirmiş. Alem-i insanide ekser hikmetler, maslahatlar o rızka bakar ve onunla tezahür eder. Ve insanda şuur ve rızıkta zevk vasıtasıyla İsm-i Hakim'in cilvesi parlak bir surette görünüyor ve şuur insani vasıtasıyla keşfolunan yüzer fenlerden her bir fen, Hakem isminin bir nevide bir cilvesini tarif ediyor. Mesela tıp fenninden sual olsa bu kainat nedir? Elbette diyecek ki gayet muntazam ve mükemmel bir eczane-i kübradır, içinde her bir ilaç güzelce ihzar ve istif edilmiştir. Fenn-i kimyadan sorulsa bu küre-i arz nedir? Diyecek, gayet muntazam ve mükemmel bir kimyahanedir. Fenn-i makine diyecek, hiçbir kusuru olmayan gayet mükemmel bir fabrikadır. Fenn-i ziraat diyecek, nihayet derecede mahsuldar, her nevi hububu vaktinde yetiştiren muntazam bir tarladır ve mükemmel bir bahçedir. Fenn-i ticaret diyecek, gayet muntazam bir sergi ve çok intizamlı bir pazar ve malları çok sanatlı bir dükkandır. Fenn-i iaşe diyecek, gayet muntazam bütün erzakın envaını cami bir ambardır. Fenn-i rızık diyecek, yüz binler leziz taamlar beraber kemal-i intizam ile içinde pişirilen bir matbah Rabbani ve bir kazan-ı Rahmanidir. Fenn-i askeriye diyecek ki, arz bir ordugahtır. Her bahar mevsiminde yeni taht silahı alınmış ve zemin yüzünde çadırları kurulmuş 400 bin muhtelif milletler o orduda bulunduğu halde ayrı ayrı erzakları, ayrı ayrı libasları, silahları, ayrı ayrı talimatları, terhisatları kemal-i intizamla, hiçbirini unutmayarak ve şaşırmayarak bir tek kumandanı azamın emriyle, kuvvetiyle, merhametiyle, hazinesiyle gayet muntazam yapılıp idare ediliyor.
Ve fenn-i elektrikten sorulsa elbette diyecek, bu muhteşem saray kainatın damı gayet intizamlı, mizanlı, hadsiz elektrik lambalarıyla tezyin edilmiştir. Fakat o kadar harika bir intizam ve mizan iledir ki, başta güneş olarak küre-i arzdan 1000 defa büyük o semavi lambalar, mütemadiyen yandıkları halde muvazenelerini bozmuyorlar. Patlak vermiyorlar, yangın çıkarmıyorlar, sarfiyatları hadsiz olduğu halde varidatları ve gaz yağları ve madde-i iştialleri nereden geliyor? Neden tükenmiyor, neden yanmak muvazenesi bozulmuyor? Küçük bir lamba dahi muntazam bakılmazsa söner. Kozmografyaca küre-i arzdan 1 milyondan ziyade büyük ve 1 milyon seneden ziyade yaşayan güneşi kömürsüz, yağsız yandıran, söndürmeyen, haşiye, acaba dünya sarayını ısındıran güneş sobasına veyahut lambasına ne kadar odun ve kömür ve gaz yağı lazım olduğu hesap edilsin. Her gün yanması için kozmografyanın sözüne bakılsa 1 milyon küre-i arz kadar odun yığınları ve binler denizler kadar gaz yağı gerektir. Şimdi düşün, onu odunsuz, gazsız, daimi ışıklandıran Kadir-i Zülcelal'in haşmetine, hikmetine, kudretine güneşin zerreleri adedince Sübhanallah, maşallah, barekallah de. Kömürsüz, yağsız yandıran, söndürmeyen Hakim-i Zülcelal'in hikmetine, kudretine bak, Sübhanallah de. Güneşin müddeti ömründe geçen dakikaların aşiratı adedince maşallah, barekallah, la ilahe illahu söyle. Demek bu semavi lambalarda gayet harika bir intizam var ve onlara çok dikkatle bakılıyor. Güya o pek büyük ve pek çok kitle-i nariyelerin ve gayet çok kanadil-i nuriyelerin buhar kazanı ise harareti tükenmez bir cehennemdir ki onlara nursuz hararet veriyor. Ve o elektrik lambalarının makinesi ve merkezi fabrikası daimi bir cennettir ki onlara nur ve ışık veriyor. İsmi Hakem ve Hakim'in cilve-i azamıyla intizamla yanmakları devam ediyor ve hakeza. Bunlara kıyasen yüzer fennin her birisinin kat'i şehadetiyle noksansız bir intizam ekmel içinde hadsiz hikmetler, maslahatlarla bu kainat tezyin edilmiştir. Ve o harika ve ihatalı hikmetle mecmu kainatta verdiği intizam ve hikmetleri en küçük bir zihayat ve bir çekirdekte küçük bir mikyasta derc etmiştir. Ve malum ve bedihidir ki intizam ile gayeleri ve hikmetleri ve faydaları takip etmek, ihtiyar ile, irade ile, kast ile, meşiyet ile olabilir. Başka olamaz. İhtiyarsız, iradesiz, kasıtsız, şuursuz esbab ve tabiatın işi olmadığı gibi müdahaleleri dahi olamaz. Demek bu kainatın bütün bu mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle iktiza ettikleri ve gösterdikleri bir faili muhtarı, bir sani hakimi bilmemek veya inkar etmek ne kadar acip bir cehalet ve divanelik olduğu tarif edilmez. Evet, dünyada en ziyade hayret edilecek bir şey varsa o da bu inkardır. Çünkü kainatın mevcudatındaki hadsiz intizamat ve hikmetleriyle vücut ve vahdetine şahitler bulunduğu halde onu görmemek, bilmemek ne derece körlük ve cehalet olduğunu en kör cahil de anlar. Hatta diyebilirim ki ehli küfrün içinde kainatın vücudunu inkar ettiklerinden ahmak zannedilen sofistailer en akıllılarıdır.
Çünkü kainatın vücudunu kabul etmekle Allah'a ve Halık'ına inanmamak kabil ve mümkün olmadığından kainatı inkara başladılar. Kendilerini de inkar ettiler, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok diyerek akıldan istifa ederek akıl perdesi altında sair münkirlerin hadsiz akılsızlıklarından kurtulup bir derece akla yanaştılar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.